Fiyatların artışı tabii Türkiye'den bağımsız, domestik marketlerden ziyade küresel marketlere bakmak lazım. Bu anlamda dünyada devam eden Rusya-Ukrayna krizi, İsrail'in Filistin'de uyguladığı katliamlardan sonra dünyada ortaya çıkan, Orta Doğu'da ortaya çıkan bölgesel krizler bu etkileyen önemli faktörlerden. Bunun dışında tabii makroekonomik göstergeler, örneğin Amerikan Merkez Bankası Fed'in Haziran ayında faizlerle ilgili bir indirime gidecek olmasının beklentisi gibi faktörler uluslararası piyasalarda altının ons başına fiyatını ciddi anlamda yükseltiyor. Aslında fiyatlardaki dalgalanmalardan kaynaklı Cumhuriyet altınlarında bir talep artışı söz konusu. Fakat Darphane'de bir üretim durması söz konusu değil. Tam tersine biz üretimi artırdık. Talepleri karşılayacak şekilde tek vardiya çalışıp günlük 400 kilogram üretirken şu anda iki vardiya çalışıyoruz. Burası Beşiktaş'taki fabrikamız, gördüğünüz gibi çok yoğun hummalı bir çalışma var. Ve iki vardiya sabahtan gece 11'e kadar kesintisiz sürekli bir çalışma var ve 7 gün çalışıyoruz. Normal şartlarda hafta sonu teslimatlar yapmıyorduk ama artık cumartesi günleri de teslimatlar yapıyoruz. Dolayısıyla vatandaşlarımızın ve kuyumcuların altına rahatlıkla erişebileceği hizmeti Darphane kesintisiz olarak üretmeye devam ediyor. Herhangi bir arz problemi yok. Fakat 3-5 günlük gecikmeler yaşanabiliyor. Bu da dediğim gibi çok da normal olmayan, bir kısmında spekülatif olan piyasadaki dalgalanmalardan, fiyat dalgalanmalardan kaynaklı talep artışları. Cumhuriyet altınları özellikle altınların yeni tarihli basıldığı tarihlerde bu ziynet altınlar için 1 Ocak, sikke altınlar için de Cumhuriyetimizin kuruluş tarihi 29 Ekim'den bir gün sonra itibariyle yeni tarihli altınlar piyasaya çıkıyor ve talepler artıyor. Çünkü vatandaşlar yeni tarihli altınları almak istiyorlar. Biz 1 Ocak'tan sonra birkaç ay bu talep artışını her sene yaşarız. Bu sene bir miktar daha fazla yaşanıyor talep artışı. Yine pandemi döneminde biz böyle bir artış, talep artışı yaşamıştık. O dönem 3 vardiya çalışmıştık ve problemi çözmüştük. Şu anda da 2 vardiya ile talepleri rahatlıkla karşılayabiliyoruz. İhtiyaç olduğu takdirde yeterli olmadığında Darphane gerekirse 3. vardiyaya da çıkıp vatandaşlarımızın altınlarını teslim edebilecek kapasiteye sahip. Çok daha fazlaydı. Bir de o dönemde şu anda Darphane altınları bir randevu sistemiyle talepleri alıyor. Külçe altınları ve Cumhuriyet altını üretip cep telefonu mesajıyla ürün hazır bilgisi gönderiyor ve kuyumculara, vatandaşlara teslim ediyor. O dönem böyle bir randevu sistemi de yoktu ve vatandaşlar Darphane'nin önünde uzun kuyruklar oluşturuyorlardı. Zaten o problemden sonra biz randevu sistemine geçtik ve şu anda vatandaşlar Darphane'ye gelip beklemiyorlar. Ürünler hazır olduğunda mesaj gidiyor, gelip buradan teslim alabiliyorlar. Bir arz talep dengesizliği var. Bu dünyada var. Çünkü altın değişik bir meta, sınırlı sayıda var ve uzmanların ifadesine göre dünyada altın üretimi aslında zirvesine ulaştı ve düşmeye başladı. Yani altın sınırlı sayıda.
Altın miktarı dünyada artmıyor ama talep sürekli artıyor. Altın sadece bir zinet ya da hediyelik ürün olarak değil, iletkenliği yüksek olduğu için teknolojide de kullanılıyor, sağlık sektöründe kullanılıyor. Dolayısıyla altına olan ihtiyaç dünyada gittikçe artıyor ama altın arzı dünyada artamıyor. Sınırlı sayıda altın var, sınırlı miktarda. Bundan dolayı da fiyatların pozitif yönde sürekli artmasıyla karşı karşıyayız. Sadece Türkiye'de değil, dünyada da durum aynı. Ülkemizde Cumhuriyet altından üretmekle ilgili tek yetkili kurum Darphane. Darphane dışında merdiven altı yapılan üretimler legal değil ve bunlardan kaçınmak gerekiyor. Ciddi anlamda ayar problemleriyle karşılaşıyoruz. Onun için vatandaşlarımız, kuyumcu esnafları altını mutlaka Cumhuriyet altını Darphane'den almalılar. Burada bir randevu sistemimiz var, portalımız var. Vatandaşlarımız külçe altınlarını o portaldan randevu alarak bize teslim ediyorlar. Fakat bu külçe altınları Borsa İstanbul'dan sertifikalı olması gerekiyor. Sertifikalı rafineriler tarafından üretilmiş olması ve ürünün bize sertifikalı gelmesi gerekiyor. Bu Cumhuriyet altınlarının, özür dilerim, külçelerin Cumhuriyet altınına dönüştürülmesinde biz vatandaşlardan herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Sadece bir işçilik ve pire payı alıyoruz altın üzerinden. Ve çeyrek, işte yarım, tam onların taleplerine göre ürünleri burada hazırlıyoruz ve gelip buradan adresten teslim alabiliyorlar. Olay komple bir randevu sistemi üzerinden işliyor. Ve ilk veren ilk alır mantığı içerisinde külçelerini bize ilk teslim edenler ilk önce alıyorlar. 400 kilogramdı. Şu anda iki vardiyada 600 kilogram günlük üretim yapıyoruz. Bu da gittikçe artıyor. Şu bilgiyi de paylaşmam lazım. Ramazan ayında geçmiş yıllardan tecrübemiz o şekilde taleplerde düşme oluyor. Biz bu talep düşmesini de görmeye başladık. Açıkçası birkaç gündür taleplerde bir azalma var. Bu her yıl yaşadığımız bir şey. Bunun yanında yine bir bilgi paylaşmam gerekiyor. Darphane bu Beşiktaş'taki fabrikası dışında Kartal'da yeni bir altın üretim fabrikası kurdu. Tesis şu anda %90 oranında hazır. Haziran-Temmuz aylarında o tesisi devreye alacağız. Oranın kapasitesi buranın çok çok üzerinde. Yeni tesiste devreye alındığında şu anda geçici olarak 3-5 günlük yaşadığımız gecikmeler de artık yaşanmayacak. Külçe altınlar bize geliyor. 995 ayar olarak geliyor. Milyem ayarı olarak geliyor. Biz bunları önce döküyoruz. Döküme uğruyorlar. Arkasından biz bu külçe altınlar döküldükten sonra şerit altınlar üretiyoruz. Şerit altınlar doğranıyor. Pullar, altın pullar oluşturuluyor. Çeyrek, yarım, tam taleplere göre. Sonra baskı işlemi gerçekleştiriliyor. Bunlara görselleri basılıyor. Arkasından tırtıklama işlemi. Bazı Cumhuriyet altınlarında tırtıklama var etraflarında. O işlemler yapılıyor. Hassas terazilerde ölçüm, kalite kontroller yapıldıktan sonra altınlar paketleniyor ve teslimata hazır hale geliyor.